Chelsea ve Barcelona'da oynamış en efsane futbolcu kim?
İki köklü takım. Ben de merak ediyorum hangi efsaneler karşımıza çıkacak.
Marcos Alonso mu, Joao Felix mi?
İki takımda da lig şampiyonluğu yaşamış tam bir görev adamı Marcos Alonso ile devam edeceğim.
Marcos Alonso mu, Aubameyang mı?
Aubameyang iki takımda da çok kısa süre oynadı. Tabii ki katkıları oldu ama ben Marcos Alonso diyeceğim.
Marcos Alonso mu, Belletti mi?
Şampiyonlar Ligi finalinde attığı gol unutulmaz. Belletti diyeceğim.
Belletti mi, Gudjohnsen mi?
Belletti ile devam ediyorum.
Belletti mi, Petit mi?
Petit de efsane bir isim ama iki takımda da az süre oynadı. O yüzden Belletti ile devam ediyorum.
Belletti mi, Ricardo Quaresma mı?
Takımlar arasında Beşiktaş olsaydı Quaresma'yı seçerdim elbette ama burada Belletti ile devam ediyorum.
Belletti mi, Ferrer mi?
En zor eşleşmelerden bir tanesiydi. İki büyük efsane ama ben Belletti diyorum.
Belletti mi, Deco mu?
Tabii ki Deco. İki takıma da damgasını vurdu. Deco ile devam edeceğiz.
Deco mu, Samuel Eto'o mu?
Samuel Eto'o daha çok Barcelona'ya damga vurmuş bir isim. Gerçekten efsane bir isim Barcelona için. Ama iki takımı da düşününce Deco diyorum.
Deco mu, Cesc Fabregas mı?
Ben de tam olarak bu eşleşmeyi bekliyordum. Fabregas.
Ve son isim. Fabregas mı, Pedro mu?
Gerçekten en zor eşleşme en sona kalmış ama içeriğimizde iki takımda da oynamış ve iki takıma da damga vuran oyuncuyu arıyoruz. O yüzden Pedro diyeceğim.